Sandıkları patlatacağız. Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle patlatacağız. Ben sana inanıyorum.
Partisinin Diyarbakır'da düzenlenen mitingine katılan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, miting alanında kendisini bekleyen yaşlı teyzeyle sohbet etti.
Sandıkları patlatacağız. Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle patlatacağız. Ben sana inanıyorum.
20 senedir seninle beraberim.
Oy oy oy. Oy oy.
20 senedir.
Erdoğan, teyzenin bazı sağlık problemleri olduğunun söylenmesi üzerine yanındakilere yaşlı teyzenin ihtiyaçlarının karşılanması talimatını verdi.
Seçim çalışmasında 3 metrelik havuza yere düştü. Biz onu 3 ay hastanede tuttuk. Yoğun bakımdaydı.
Bize ne düşüyorsa her şeyi yapmaya hazırız.
Ölüme kadar.
Buna bak, anacığımla ölüme kadar sen yardımcı olacaksın.
Mezara kadar değil, mezara kadar, mezara kadar, mezara kadar. Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan.
Allah razı olsun.
Hep Allah'ım var, devletim var, yeter bana.